This Game T R kanalından herkese merhaba. Kasım ayı PlayStation Plus ücretsiz oyunları belli oldu. Yaklaşık bin beş yüz lira değerinde üç oyuna bir göz atalım. Tabii ki bu sırada siz de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım ilk oyunumuz. Mafia iki. Efsaneler Efsanesi Mafya serisinin kanalımızda da videosu olan bu serinin ikinci oyunu olan Mafia iki, ellili yılların New York'unda ve suç dünyasının derinlerine doğru bir yolculuğa çıkartıyor. Vito karakterine can veriyoruz. Mafia bir Definitive Edition'da son sahnede Vito'yu görüyorduk zaten. İkinci oyununda, devam oyununda da Vito'yu canlandırıyor olacağız. Dragon Ball. Anime evrenini sevenleri özellikle sevindirecek olan bu oyunumuz online bir deneyim sunuyor. Evrenin sevilen karakteriyle takımınızı kurup diğer oyunculara karşı mücadele verebileceğiniz oyunun aksiyon dozu asla azalmıyor. Aliens Fireteam Elite. Korku türünün ikonik serilerinden Alien'ın evreninde geçen oyunumuzda dilerseniz takımınızı toplayıp dilerseniz de yalnız başınıza üstünüze akın akın gelen düşmanları alt ederek görevinizi tamamlamaya çalışıyorsunuz. Elbette bol bol loot ve geliştirme de olmazsa olmazımız. PlayStation Plus Kasım ayı ücretsiz oyunları, bedava beleş oyunları bunlardı. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. This Game T R kanalındaydım. Şimdilik bizden bu kadarlık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.